TÜRKİYE Emekli Astsubaylar Derneği Hatay'ın Antakya ilçesinde Sahra Mutfağını teslim alarak depremzedelere iki öğün sıcak yemek çıkarmaya başladı. Kahramanmaraş merkezli depremin büyük yıkımına neden olduğu 11 ilin başında gelen Hatay'ın Antakya ilçesinde TÜRKİYE Emekli Astsubaylar Derneği tarafından depremzedelere günlük sıcak yemek hizmeti veriliyor. Kurulan aşevini ziyaret eden TÜRKİYE Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Hamza Dürgen, deprem bölgesinde teslim aldıkları mutfaklarda hayırsever üyelerin görevde bulunan meslektaşlarından gelen desteklerle depremzedelere, vatandaşlara her öğün sıcak yemek çıkartmaya devam edeceklerini belirtti.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneğimiz olarak Antakya bölgesinde depremzede vatandaşlarımıza sıcak yemek hizmeti veriyoruz. Yaklaşık günlük olarak burada öğlen ve akşam olmak üzere 2000 kişiye yemek hizmeti veriyoruz. Bu faaliyetimizi yaparken bugün ülkemiz genelindeki görevdeki bütün meslektaşlarımızın, emeklilerinin, ailelerinin katkılarıyla bu hizmet sunuluyor. Önümüzdeki günlerde de hizmetimiz devam edecek. Özellikle önümüzde bir Ramazan ayı var. Ramazan ayında da gene birlik beraberlik içerisinde hareket ederek buradaki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden geleni yapacağız. Katkı veren bütün herkese teşekkür ediyorum. TÜRKİYE Emekli Astsubaylar Derneği vatanına, milletine sahip çıkmaya devam edecek.
Beni çekin, niye çekiyor? Bunlar boş.